Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hayatta kalma oynayacağız arkadaşlar. Survival mod oynayacağız arkadaşlar. Survivor modu. Bugün arkadaşlar ee, sizinle beraber ee, nasıl desem ee, yani buraya adada kaldık arkadaşlar. Adada mahsur kaldık. Gemi falan yapacağız arkadaşlar. Bu adada yani bu adada ölmeden devam etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu hayatta yaşayacağız, yaşayacağız daha doğrusu. Ben şunu kıralım ve başlayalım arkadaşlar. E, bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, herhangi bir videoma, bu videoma olur, bu videoma ya da herhangi bir videoma on like gelince, normal bak on like gelince yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Yani yüzümle beraber video çekeceğim. Kamerayı açacağım daha doğrusu bir videomda. on like, herhangi bir e, videoma on like gelsin, yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Hemen şu ağacı kıralım ve başlayalım. Kırılmıyor bir türlü bunu da ya. Kazma falan yapacağız arkadaşlar. Hemen bu ağacı kıracağız. Şöyle hızlı bir şekilde kıralım arkadaşlar da kırılmıyor ya. Hadi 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 hadi. Bir dakika, biz daha demin fıçıyı kırdık değil mi? Ha, şurada balta almayı unutmuşuz. Hemen şu baltayı alalım arkadaşlar. Ben diyorum niye ilk saattir kıramıyoruz balta. Ben baltayla kıralım. Bak tek attım baltayla. Tek attım. İlk saattir vurdum. Hemen şunları da alalım arkadaşlar. Şunları kıralım daha doğrusu, şu ağaçları. Lan dur. Normal hayatta tabii ki de ağaçları kırmamız gerekiyor. Ama bu oyun. Evet, şuradan bir tane Hindistan cevizi aldık. Hemen ne yapacağız? Hindistan cevizini içelim. Yiyelim. Susuzluktan ölmeyeceğiz diyor. Şimdi muz yiyeceğiz. Evet, şurada muz varmış, muz ağacı. Hemen buradan muz ağacı, muzumuzu alalım. Muzumuzu da yiyelim. Oh, karnımız da doydu mis gibi. Şimdi ne yapacağız? Buradan aha, bu Hindistan cevizini de alacağız. Okey, bunu da aldık. Şimdi bunu taşı kıracağız. Ama bununla kıracağız taşı tabii ki de. Evet. Evet, taşımızı, taşımızı var. Taş kazma aldık. Gücünü de arttırdık. Şimdi başlayalım. Taş kazmamızın gücü artsın. Biz de şimdi e, buraya şey yapacağız. Yol yapacağız. Evet, şöyle yolumuzu yapalım buraya hızlı bir şekilde. Ah, düştüm aşağı. Şöyle de yapalım yolumuzu. Okey. Böyle bir yer oldu şimdi arkadaşlar. Gemimizi üreteceğimiz bir yer. Herhalde gemi koyacağız buraya. Seviye sıfır.
Evet, şimdi şuraya, şuraya gitmemiz lazım. Buraya da ev yapacağız herhalde, aynen. Bunu seçtim diyor. Seçtik. Buraya koyduk. Şimdi bununla da şuraları yapalım. Evet, buraya da yaptık. Şimdi evimizin çatısını yapalım. Evet, güzel. Şimdi bunu uzun basıp buradan kapı yapacağız herhalde. Aynen. Kapımızı da yaptık. Evet, evimiz şimdilik böyle oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan şuradan gidip ee, evet, buradan görevler tamamlamış. Görevleri hemen alalım. Hemen aldık görevleri. Buraya gidelim. Burada ne var? Aa, bir tane adam var. Alo kardeş. Kardeş ne yapıyorsun kardeş? Ha? O ne? Ne oldu? Lan? Arkadaşım nerede? Aha, vurduk ona. Vuramadık lan. Aha gidiyor. Git lan buradan. Ver lan arkadaşımı. Arkadaşımı aldı ya şerefsiz. Neyse öldürdük, öldürdük onu. Dur lan artık. Aha burada bir şey var. Bu ne? Aldık bunu. Ge- geriye dönmemiz lazım. Şuradan şunu kap kapatalım. Buraya bak. Evet, ne yapacağız burayı? Yükselteceğiz herhalde burayı. Ben seviye arttırıyorum arkadaşlar. Evet, burayı bir seviye daha yükselttik. Bir dahaki bölüm buraya daha da güzel, ee, yani güzel başlayacağız. Daha da güzel evimizi, gem, gemimizi falan daha da güzel böyle yükselteceğiz. Tasarım falan yapacağız gemimize, evimize falan. Şimdi ne yapacağız? Buradan ağacımızı kıralım hemen. Kır ağacı, kır ağacı. Biraz odun al diyor lan. Bunu değil, pardon. İki saat kırılmıyor yoksa. iki yüz elli tane odun alma görevimiz varmış. Bu okey. Bunu kırdık. Şimdi bunu kıralım. elli beş tane odunumuz var şu an arkadaşlar. Hemen vur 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 hızlı hızlı hızlı. seksen, seksen beş, doksan diye yükseliyor. iki yüz elli tane lazım şu an bize. Aha bu. Bunu da kıralım. yüz on beş, yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüz otuz. Ha, odun alma görevimiz de var. İki tane odun alma görevimiz var arkadaşlar. İkisini tamamlayacağız şimdi iki yüz elli tane yaptıktan sonra. Hızlıca kıralım kıralım.
Evet. Aa, akşam oluyor yavaş yavaş. Şuradan bir tane daha odun kıralım arkadaşlar. Hemen. Nerede? Şurada. Aha. Kır bunu, kır bunu, kır bunu, kır bunu, kır bunu. Yani oldu? Aha, baltamız kırıldı. Ne yapacağız biz şimdi? Bunu mu kıracağız? Aa, iki saat bununla kıramayız ki şimdi. Neyse ben burayı hızlandırırım. Evet, görevimizi tamamladık. Şimdi bunlardan toplayacağız arkadaşlar. yirmi tane. Bu uzun süre bu. Neyse burayı da hızlandırırım ben hemen. Hemen şunu öldürdük. Hı.
Evet arkadaşlar, sonuncu da kırdık. Sonuncuyu da kırdık hemen. Şöyle lan yengeçler gidin. Bak lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan öleceğiz. Yengeç git. Öldüreceğim lan seni, gel. Gel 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 gel. Hop küm. Ya öldün, ne oldu? Dur hemen. Şundan yiyelim. Muz. Muz da yiyelim. Ah ah, bir tane daha gelmiş. Cidden şerefsiz. Evet, şu an gemimizi bir seviye daha yükselteceğiz arkadaşlar herhalde. Odunumuzu da topladık. Bam, bambu mudur nedir? Bambu ağacını da herhalde onu da topladık. Tek sıkıntı şu an canımız var arkadaşlar. Canımızı da yükseltecek sonra lan bu ne? Ah hayır git. Canım az zaten. Ananı avradını. Ah salak kendini patlattı. B patlattığında kendini patlattı. Mal. Canı da hiç azalmadı. Ha, salak ya. Hemen bir seviye daha yükseltelim evimizi. Gemi yapacağım. Gemimizi daha doğrusu. Evet. Aha gel lan buraya. Gemime saldırma. Bu ne? Salak ya. Artist dostum. Evet. Şimdi oğlum gidin lan başımdan. Şu an arkadaşlar sabah olmasını bekleyeceğim ben. Bekle şunları öldürelim. Evimize gidip sabah olmasını bekleyeceğim. Evet, şuradan biraz uyuyalım ve sabah olmasını bekleyelim. Ay ne oluyor ya? Ay sabah olmuş. Evet arkadaşlar, sabah olmuş. Aha, aa gemimiz de tamamlanmış. Evet arkadaşlar, gemimiz şu an yapımı tamamlanmış gemimizin. Bir bakalım nasıl olmuş. Yani şu anlık güzel gibi gözüküyor. Lan. Güzel gibi gözüküyor ya, güzel. Evet. Tamam. Akşam yapılıyordu çünkü. Sabah uyandığımda baktım yapılmış. Hoşta bir ünlem işareti var. Hemen oraya gidelim. Gemimizi bir seviyede atlatalım. Atlatabilirsek. Ama e, bu <clears throat> oyunun yeni bölümünde daha da güzel şeyler olacak yapacağım yani. Gemiyi falan bayağı yükselteceğim. Evimizi falan yükselteceğim arkadaşlar. O yani yiyin lan birbirinizi. Oğlum.
Bırak öldürsün abi hemen. Ben bunların canı azalmamış hiç. Birbirlerine vuruyorlar. Yardım et bana gel. Ya vur bana vur. İşte vur ona vur. Oğlum gidin siz kendiniz kavga edin lan. Bulaşmasaydı keşke canım da. Lan. Evet. Öleceğim hayır. Hayır. Ha. Lan köpek de bana geliyor. Hayır. Öleceğim ya. Hayır hayır. Benzin köpek. İyi gelmiyorlar. Şu an çok az ama arkadaşlar. Hemen şuradan çektim. Şuradan bir gidelim. Ben nereye doğru? Ya ben size takılmıyorum. Ben size takılmıyorum ya. Ne yapacağız? Aa, burayı mı satın aldım? Ne oldu şimdi? Ya balık tutacağım. Olta almışım. Lan, hayır. Lan. Oğlum beni öldürür. Canım çok az zaten. Hayır. Lan sen de git. Oğlum gidin lan. Bir dakika şurada bir şeyler yiyeyim. Muz var mı? Ha, muz yok. Tavuk mu öldürsem? Yok, balık tutayım ilk önce aynen. Bir dakika şurada balık tutayım da. Balık tutayım. Bak yengeç de orada ya. Lan hay hay hay. Ha geliyor la geliyor. Yardım edin. Bu beni öldü. Gelmeyin lan. Oğlum git işine. Lan. Lan git git. Heh git adam ol ha. Canım az o. Yoksa döverdim sana. Kurt bak ben sana bir şey yapmıyorum. Ben yavaşça gidiyorum. Balığımı tutacağım. Kimse bana bulaşmasın.
Orada bekliyor ya. Tam da balık tutacak yeri burası mı ya? Burayı mı buldunuz? Ananı avradını ya. Öldük ya. Olmaz böyle iş arkadaşlar. Öldük. Devam et diyelim şuradan. Öldüğümüz yere gidelim. Eşyalarımızı alacağız arkadaşlar öldüğümüz yerden. Öldüğümüz yere gidince eşyalarımızı veriyor bize. Şöyle şöyle koş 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 gidelim. Oğlum kim saldırıyor bana? Kim saldırıyor bana yine ya? Ya oğlum gidin ya. Daha demin birbirlerine kavga ediyorlar. Şimdi bana savaşıyorlar. Tamam işte. Bir balık tut lan. Ben nerede öldüm? Evet. Belki ses taşı yok istemez saçması. Canım az. Canım çok olan şey canım alacağım. Ekipmanlarım yok yoksa gelin. Ben gitmeyeceğiz. Ya şurasıymış. Eşyalarımızın hepsini aldık, hayır. Okçu gelmiş. Gel lan buraya. Geber lan. Bir dakika. Oltamız nerede? Oltamızı alalım. Oltayı nasıl kullanacağız? Ben oltamı nasıl alacağım oğlum? Lan ben balık tutacağım. Balık oltamı nasıl alacağım? Sen de burada mısın ya? Geber lan. Geber. Heh, öldürdük. Öldürdük ya. Aga ben balık tutacağım. Ya ben bunu nasıl alacağım? Allah Allah alamıyorum. Bu nasıl bir şey ya? Oltayı alamıyorum. Oğlum ben balık tutacağım. Balık balık. Oğlum balığın Versene. Benim oltam vardı. Mı kullanamıyorum? Bu nasıl bir şey ya? Allah Allah. Lan korktum, ne yapıyorsun amına? Neyse videoyu burada sona kapatalım arkadaşlar. Videomuzu burada kapattık arkadaşlar. İkinci bölümde artık balığımızı da tutacağız. Gemimizi de yükselteceğiz. Yani güzel bir videoyla başlayacağız tekrardan arkadaşlar. Evet. Videomu kapatıyorum. Görüşürüz.